Rumor has it. Rumor has it. Rumor has it. Rumor has it.
Evet, selamlar herkese. Marvel Haber ve Söylentilerin yeni bölümüyle karşınızdayım. İlginç haberler var Deadpool and Wolverine'den. Spider-Man dört ile ilgili bir söylenti vardı ama büyük ihtimalle yalan. Ee, ve Thunderbolts'tan bir gelişme var. Yani gelişmeler var çoğu yapımdan ve Deadpool and Wolverine'de başlayalım. Geçtiğimiz hafta yetişmemişti bölüme. Deadpool and Wolverine'den yeni bir promo tasarımı sızdı ve bu promo tasarımında yeni Deadpool varyantlarını görüyoruz. Baby Pool, Kid Pool, Dog Pool ve Headpool göründü ve filmde de yer alacaklar. Ee, aynı zamanda yeni fragmanın da Mayıs ayının başlarında yayınlanması planlanıyormuş filmden. Yine filmle ilgili bazı bilgiler geldi. Yani hafif spoiler uyarısı diyeyim. Çok büyük spoiler olduğunu düşünmüyorum. Filmin büyük bir çoğunluğu The Void'de geçiyormuş. Ee, ve Void'u da Cassandra Nova yönetiyormuş. Elite'ı, Void'u Cassandra Nova yönetiyormuş ve eğer Cassandra Nova için çalışmazsan Elite'a yem oluyormuşsun. Yani o Void'a büyük ihtimalle Pyro filan işte Cassandra Nova için çalışıyor. Ve Cassandra Nova'ya karşı da en büyük, en etkili silahlardan biri Magneto'nun kaskıymış ama filmde Cassandra Nova o kaskı çoktan ele geçirmiş olacakmış. Belki o kaskı çalmaya çalışabilir ama işte Magneto'yu görmeyeceğiz büyük ihtimalle filmde. Çoktan Cassandra Nova o silahı almış. Thunderbolts'la devam edelim. Florence Pugh Instagram hesabından Thunderbolts setini gösterdi. Bir video paylaştı. E, Film çekimleri başlamıştı zaten. E, Daniel bu videonun üzerinde bazı bilgiler paylaştı. Filmin henüz başlarını çektikleri ve Sentry'yi, ekibin Sentry'yi keşfettikleri kısmı çektiklerini ve Bucky'nin, yani Sebastian Stan'in henüz e, filmin başlarında yer almadığını söyledi. Yani o yüzden büyük ihtimalle çekimlere sonradan katılacak. E, paylaşıma demişken Finn Jones da bir paylaşımda bulundu. Instagram storiesinde Luke Cage ve Iron Fist'in yer aldığı bir çizgi romanı paylaştı ve bu da acaba karakteri tekrardan canlandırmaya geri dönecek mi sorusunu getiriyor akla. Çünkü Iron Fist'in e, yakın bir zamanda Shang-Chi iki ve Eyes of Wakanda'da görünmesi bekleniyor. Farklı Iron Fist'ler olabilir ama e, bu iki yapımda görünmesi bekleniyor. Açıkçası tüm Netflix'teki oyuncular geri dönerken e, Finn Jones'un da geri dönmesi beni çok rahatsız etmez açıkçası. E, tabii ki de çok başarılı bir iş çıkarmadılar ama bence bir şans daha verilebilir. Çünkü çok da yani berbat öyle değildi.
Spider-Man dörtle devam edeceğiz şimdi. İlk önce Daniel bir şeyler paylaştı. Sonra Variety bu haberleri yalanladı ama bir bakalım Daniel'ın paylaştıklarını. Spider-Man dördün çekimlerinin Eylül-Ekim gibi başlayacağını, Zendaya'nın M J rolüne geri döneceğini ve Justin Lin'in de Fast and Furious serisiyle bilinen Justin Lin'in yönetmen adayları arasında olduğunu söyledi ama Variety bunları yalanladı. E, henüz çekim tarihi belli değil, senaryo henüz yazılmadığı şeklinde e, haber paylaştı Variety ve yalanladı. Aynı zamanda filmle ilgili daha önce e, Daniel değil başka bir kaynaktan da sanırım şöyle bir haberler de vardı. Filmde e, artık Peter Parker'ı geride bırakmış bir Spider-Man göreceğiz. Spider-Man kimliğine e, sıkı sıkıya bağlı e, bir şekilde göreceğiz diye haberler vardı. Umarım öyle görürüz. Aynı zamanda e, simbiyot hikayesinde görebileceğimize dair haberler vardı. E, ama dediğim Variety'nin de dediği gibi aslında senaryo henüz yazılmadı. O yüzden çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Daniel demişken Daniel başka şeyler de paylaştı. Artık biraz güvenilirliği de düşüyor Variety gibi kaynaklar yalanlayınca ama Avengers beşin çekimlerinin önümüzdeki yıl başlayacağını bildirdi. İlk başta bu senenin sonu diye haberler vardı. Şimdi iki bin yirmi beşe kadar geri çekildi çekimler. Fantastic Four için ise filmin alternatif bir evrende geçeceğini ve çekimlerin Ağustos'ta başlayacağını söyledi. Çekimlerin zaten Ağustos'ta başlayacağını artık herkes söyledi neredeyse. Alternatif bir evrende geçmesi benim için büyük bir hayal kırıklığı olur demiştim. Tamam, geçmişte geçti ama alternatif bir evrende geçerse kötü olurdu benim için ve şimdi yine e, göreceğiz, bakacağız. Spider Within a Spider-Verse Story şeklinde bir YouTube'da kısa film yayınlandı, yedi dakikalık e, Miles'la ilgili. Onu seyredebilirsiniz. Ben henüz seyretmedim ama e, Beyond the Spider-Verse öncesi böyle bir kısa film yayınlandı. Beyond the Spider-Verse'de bu hafta çıkmalıydı aslında. Orijinal çıkış tarihi bu haftaydı. O da henüz bilinmiyor maalesef tarihi. Şimdi biraz hızlanalım. Marvel Rivals oyunu duyuruldu. Bir oyun daha geldi Marvel'dan. Bu oyun online odaklı altıya altı böyle Overwatch tarzı bir oyun ama ilginç duruyor. Marvel karakterlerini e, içeren her karakter için farklı özellikler var. Yani ilginç duruyor. Her e, sezonluk olacak oyun. Her sezonda yeni karakterler eklenecekmiş. E, ilginç duruyor açıkçası ama şu anlık sadece maalesef Steam ve Epic Games'ten e, oynanabilir olacak. Mayıs'ta Alpha bir tam çıkış değil sanırım. Bir böyle alfa sürümü çıkacak. E, belki ilerleyen zamanlarda da umarım e, konsola gelir. Ücretsiz bir oyun olacak bu arada. Captain America Brave New World yirmi altı Mayıs'ta yeniden çekimlere başlıyormuş. O filmin özellikle son kısmının değişeceğiyle ilgili haberler vardı. Beğenilmeyen çok fazla kısım olmuş test gösterimlerinde. Seth Rogen'ın Rated R bir animasyon Venom filmi yazacağı bildirildi. İlginç bir iş olur. Yani Sony'den sadece animasyon filmleriyle ilgili bir haber gelince heyecanlanabiliyorum. Live action'a maalesef çok başarısız ilerliyor. İlginç bir iş olabilir. Bir de Rated R. Ee, ilginç bir durum söz konusu. on beş Nisan'da Marvel Studios Legends'ın yeni bir bölümü yayınlanacakmış. Bu Disney Plus'ın kendi sitesinde gelecekte ne var şeklinde bir e, sayfasında paylaşılmış. Bu bilmeyenler için Marvel Studios Legends e, yeni gelecek bir Marvel projesi öncesinde karakterlerin e, ne olduğuyla ilgili bir özet şeklinde e, bölümler paylaşıyor. Mesela WandaVision öncesinde Wanda ve Vision'la ilgili bölümler gelmiş. İşte onun gibi e, on beş Nisan'da gelecek. Nisan'da hiçbir proje duyurulmadı. E, bilinmiyor yani neyle ilgili olacak. Bu belki zannetmiyorum ama çok yani X-Men'le ilgili bir şey olabilir belki. E, Deadpool and Wolverine'de çok uzun süre var. Bunu göreceğiz önümüzdeki haftalarda bu bölümün neyle ilgili olduğunu. Şimdi Alex'in birkaç haberi var. O haberlerle kapatalım. Discord'da bir soru cevap yapmış ve ilgi çekici bazı şeyler söylemiş. Ona bakalım şimdi. Doktor Doom'un Multiverse of Madness'ta aslında Illuminati üyelerinden biri olması planlanmış. E, iyi ki olmamış. Yani o Illuminati'nin hemen harcandığını görünce olmaması yerinde bir karar olmuş. Kaptan Carter What If sezon üçte geri dönecekmiş ve Secret Wars'ta da yer alması planlanıyormuş. Yani büyük ihtimalle yer alacak. Yer alması çok gereksiz olur. Çünkü What If'i artık direkt Kaptan Carter'ın üzerinden gidiyor. Özellikle ikinci sezon yani direkt başrol gibiydi. Ve son olarak Henry Cavill'ın Deadpool and Wolverine'de yer alacağı bir Wolverine varyantını e, canlandıracağı söylentisi vardı bildiğiniz üzere. Alex de bunun e, doğru olacağına inanıyormuş. Büyük ihtimalle e, doğru çıkacak gibi duruyor bu Henry Cavill Deadpool and Wolverine söylentisi. Evet, haberler böyleydi. E, X-Men doksan yedi bu arada çok iyi ilerliyor. Üçüncü bölüm de gayet iyiydi. E, Disney Plus hala daha gelmedi. Büyük ihtimalle tüm bölümler yayınlandıktan sonra gelecek. Ama Dizi iyi ilerliyor. Evet, video seyrettiğiniz için teşekkürler. Bu haftalık haberler böyleydi. Sonraki, bu arada kapatmadan Multiverse Saga Rehberi'nin yeni bölümü yayında. Birazcık daha benim özellikle sevmediğim projelerin yer aldı ama yani seyretmeye üşenip seyretmeyi tercih etmeyeceğiniz projede aslında. O yüzden aslında önemli bir video olduğunu düşünüyorum bölümün. Ee, sonra iki bölüm kaldı. O iki bölümü de Nisan ayı içerisinde en hızlı bir şekilde atmayı planlıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.